Ya. Evet arkadaşlar, bugün sizinle Clash Royale serimize başlıyoruz. Şak şuk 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 şuk. Gelin oynayalım. Yeni serimiz arkadaşlar. Supercell. Bu ne oğlum? Bu ne? Savaşalım. Eğitim yerine geçtim arkadaşlar. Tamam, şu devi bırakalım. Şunu da okçuları da arkasına. Tamam. Kayıtlısın. Ha. Tamam, hala çek. Oy! Arkadaşlar bir tane kaleyi öldürdük. Okçuları gönderiyoruz. Lan. Şunu şuraya gidiyoruz. O maç bitti ben yapana kadar. Eğitimci Fiko. Bok eğitimci. Tövbe estağfurullah. Anlaşacak. Yeah. Adını seç. Bakalım adımız ne olsun. Tamam arkadaşlar, gidelim. Pekka gel lan. Onun arkasına da şu okları da gönderelim. Tamam. Şu adamı da göndereceğim. Öldüler. Alev. Dur lan. Alev topunu şuna bir gönderelim. 462 kalıyor. Şu adam gönder.
Öldürüyoruz zaten. Daha sonra şu şövalyeyi gönderelim. On yardımından da minyoncular gelsin. Kart seçilmedi. Neyse. Oy, aldım lan. Eğitici Memo. Oğlum doğru düzgün bir savaşa girdi lan. Allah ekber. Yükseldi. Evet arkadaş. Tamam. Savaşa girdim. Oh! Çabuk gir. Ali eti. Her kuşun eti yenmez. Al lan. Şunu da şöyle sihor şoş. Daha sonra arkasına okçular. Okçuları. Şunu şöyle üstüne. Niye öldü? Arkadaşlar bunu öldürmeye çalışıyorum, ölmüyor adamlar. Heh, doğmuş. Bak öldürdüm. Bir tane de şövalye arkalarından. Bir tane kral şeyi aldım. Şunu da göndereceğim. Ya oğlum keşke yanar topu gönderseydim krala. Kral al lan. Git. Yes. İki combo öldürdüm lan. Yes. Ya tövbe estağfurullah, 31 çıkmış. Aa! 31 çıktı. Git lan, 31 çıktı. 31 çıktı. 31 çıktı. Aman gel. Gelin arkadaşlar. İlk bir hamle. Hadi lan. Şuradan da adamı gönder. Minyoncular. Daha sonra arkasına mini PK gönder. Mini PK geliyor lan.
Ok saldırısı. Ok. Oklar şuna gönder. Lan. Şövalye sen yardıma gidersin. Yeneceğiz lan. Gitti. Tamam. Okları da şuna gönder. Şunu da şuna. Yes, bir tanesini aldım. Heh, yes. Şunu da şunu gönder. Pat. Lan. PK. Seni öldürürüm. Şunu da okları da şuna gönderelim. Geber. İkisini de ben alayım. Ananı. Bunu nasıl göndereceğiz lan? Neyse kazanacağım en azından. Değil mi? En büyük hasar bizim. Şövalye gönder. Şunu da şunu da alev topunu da krala çat diye gönder. Yes! Son anda öldürdü. Kapak. Arkadaşlar. Sevin. Wow! Ona. Ah. Neyse gidin. 2 3 4. Uy! Kaç kupa seç.
Mızraklıyı seçtik arkadaşlar. Eğitim kampı değil lan. Ya ben normal şeye gitti ya. Lan buradan nasıl çıkacağız? Tamam. He. Nasıl çıkartıyoruz? Break. 65 ile 65. İlk büyük hamle yapıyorum bence. Devi atacağım daha sonra. Devin arkasına da. Lan. Öldürüyoruz. Arkasından da şövalye. Geliyor lan. Sen şunları öldür. Heh, bir tanesini öldürdük işte. Ejderha adamsınız. Uy! Yes sir! <laughs> Kapak. Oğlum daha maç başlamadan gitti. 30. <laughs> Klan yok. Yes sir. Aa, 5 dakikamız kalmış lan. Savaş. <laughs> 11 dakika oldu amına koyayım. Kar seçilmedi mi? Niye lan? Ya da sen değil. Sen de değil. Sen böylesin. Ardından son oklar. Alev topu göndereceğiz. Daldığımızda. Oha. Alan. Ananı. Ananı geliyor. Alan şövalye. Savaşın hadi. Birbirinizi yiyin. Yes. Aha bizim halimize at diyor.
Şunu şöyle. Daha sonra 5'i dev olarak yollayacağız. Aha, dev yolladı o. Ok. Lan geldi. Heh, geberdi. Allah'ın dev. Sen küçücük boyunla adamı nasıl öldürmeyi başaracağım? Aha. Ulan sen şimdi ya hadi eyvallah. Püf. Şunu da böyle. Devi de arkasından. Ananı yenileceğiz. Hadi. Yes! Son anda! Son anda! Oh! Son anda! Son anda! Oh! Ananı, bir dakika kalmış. Neyse. Ana, ana, ana. Neyse. Ketenima lan. Ketenima diyeceğim tam anda çıktı bu. Neyse. Keteni.